İttifakımızın titanlarını tek tek kaybediyoruz. Giderek güçsüz olmaya başladık. Bu yüzden ittifakımızın yeni titanlara ihtiyacı var.
TV Woman, bunu tek başıma yapamam.
Ama Titan Clockman elimizde kalan tek titan takımı.
Üzgünüm Skibidi ucubesi, senin için her şey bitti. Hadi çocuklar. Mikrofon Man, hayır!
Hayır!
Bekle, yapma!
Toastman! Pekala, buraya kadardı. Seni ben öldüreceğim.
Onu ben hallederim. Geride
Hayır, dur.
Lanet olsun, birlikte çalışmıyorlar. Böyle kazanamazlar.
Sanıyorum ki bu işte tek başımayım.
Arkadaşlarımın intikamını alacağım. Hayır.
Hayır, hepsi gitti. Her şey bana bağlı.
Ah, bekle, hayır. Beni bırak.
Öylece izleyemem. Bir dakika. Diğer titanlar başarısız oldu. Ama onları yitirsem... TV Woman, bunu düzelteceğim. Pekala, geçmişe döndüm. Bu yüzden artık titan değilim. Ama ne güzel titan denemeleri bugün. Ah, sanırım reddedilen titanları nerede bulacağımı biliyorum. Geçmişte bile rahat vermiyorsunuz. Pekala, gel bakalım. Bekle, hayır, hayır, uzak dur benden. Bekle, bu... Vatandaşları rahatsız etmeye hakkınız yok skibidiler.
Gayet iyiydim. Adamım tereyağı mühimmatım bitti. Şimdi ne yapacağım? Merak etme, seni gelecekteki haline dönüştüreceğim. Ah, bu inanılmaz. Ben sonunda bir titan mı oldum? Evet, gelecekte bir titan oluyorsun. Bir dakika, ama TV Woman bir titan olamayacağımızı söylemişti. Bu nasıl oldu? Uzun hikaye. Her neyse, geleceği kurtarmamda bana yardım etmelisiniz. Diğer arkadaşların nerede olduğunu biliyor musun? Aa, tabii ki de biliyorum. Yani sanırım. Gidip kontrol edelim mi? Hadi gidelim.
Baylar ve bayanlar, herkesin beklediği o gece geldi. Bugün bu lanet maçta burada sadece bir kazanan olacak. Karşı tarafta acımasız, berbat bir skibidi üçlüsü bulunuyor.
Vay canına, ne harika ve ürkütücü bir yer.
Ve diğer tarafta kendini titan olmaya adamış, korkusuz ve cesaretli Microwave Man.
Hadi başla artık.
Microwave Man duydunuz dostlarım. Hadi başlayalım.
O kadar kolaysa gel ve beni al. İttifak haklıydı. Ben kahraman olmak için doğmadım. Ben değersizim.
Değersiz değilsin.
Wow, bu inanılmaz. Bunu her zaman istemiştim biliyor musun? Şimdi bu maçı kazanma zamanı.
Vay be, bu muhteşemdi. Hey, bizi de böyle titan yapabilir misin dostum lütfen?
Zaten bunun için buradayım dostum ama karşılığında size ihtiyacım olacak. Hadi benimle gelin. Eğitime gitmemiz lazım. Tosman de orada bekliyor.
Gidelim.
İyi görünüyorsunuz çocuklar. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim çocuklar. Gelecekteki durum çok kötü. Ama biliyorum ki sıkı çalışırsanız takım olarak savaşmayı öğrenebilirsiniz. Şimdi her engeli aşabilecek misiniz bakalım? Pekala, hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi yapalım şunu.
Ben de hazırım.
Bizi özledin mi? Unutmayın, birlikte savaşıyoruz. Onu durdur mikrofon man. Biraz ısınmaya ne dersin?
Yıkanma vakti.
Ha, birisi yanlış derecede yıkanmış gibi. İyi işte titanlar. Artık resmi olarak birer titansınız.